Asiye'nin mutfağına hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size etimek tatlısı yapmayı göstereceğim. Önce büyük bir borcamıma etimeğimi dizmekle başlıyorum. 16 adet etimeğimizi dizdik. Şimdi bunun üzerine şerbetli karamela yapacağım. Karamelize yapacağım şekerimi. Bunun için 1,5 su bardağı şekerim var. Şekerimi ocağa alıyorum. Altını yakıyorum. Çok hararetli değil. Orta hararetli bir ateşte şekerimi şöyle bir karamel yapayım. Çok lezzetli oluyor bu tarif. İsteyen düz de yapabilir. Karamel yakmadan aynı ölçüleri koyup bal yapıp, ama böyle ben daha güzel olduğunu tavsiye ediyorum. Yiyenler tadı damağında kalacak. Olduğunuz gibi rengi güzel oldu. Ben daha fazla yakmak istemiyorum. Bu renk gayet güzel. Tatlımıza 2 su bardağı su veriyorum. Katılaştı diye korkmayın. Tamamen eriyecek kaynayınca. Evet. Altını biraz açalım. Sıcağıyla beraber etimeklerimizi döküyoruz. Evet. Evet, şimdi tatlımızın kremasına geçiyoruz. 1 kilo süt, 6 kaşık unum var, 6 kaşık şekerim var, 2 kaşık nişastam var, buğday nişastam. Şimdi ocağımın altını yakıyorum. Muhallebimi pişirmeye başladım. Çok güzel bir kıvam aldı. Evet. Spatulamla güzel düzlüyorum. Tamamen soğuması lazım. Çünkü etimek krem şanti koyacağım için. Şimdi bir paket krem şantimi döküyorum. Bir bardak sütümü, soğuk sütümü koyuyorum. Kremam koyu hale geldi. Şimdi bunu dolaba koyuyorum. Soğudu. Üzerine krem şantimiz. Bol Hindistan cevizimi koyuyorum.
Asiye'nin mutfağına hoş geldiniz.